Bu 2011'deki sokak olayları, yani işçilerin maaş talepleri ve grevlerle ilgili yapılan gösterileri falan okuyordum Batı medyasından. Mesela Sovyetlerden sonraki yapılan ilk başkaldırı olarak lanse edilmiş. 17 kişi ölmüş. İsyanın çıktığı coğrafya ki şu bugün başlayan, yani dün başlayan olayların da yine merkezi 90 bin kadar bir nüfusu var. Bu olaylardan ötürü nüfusun 10 bini kaçıp gidiyor. O şehri terk ediyor. Yani bugün Batı medyasında gün boyu bunları okuduk durduk. Bugünkü olayların en büyük renkli tarafı da yani olayların çıktığı şehrin çok, dediğiniz gibi çok zengin olması, yeraltı kaynaklarından ötürü ciddi bir ekonomik hareketlilik söz konusu ama bir o kadar da ne diyelim, hatta notumu da almıştım, size soracaktım. Bu Mangistau kentinin durumuyla ilgili Esedullah Bey, olaylar peki bu çıktığı yerle alakalı bir özel bir durum var mı? Batı medyası neden bunu çok fazla gündeme getirdi?
Şimdi tabii ki Batı için yeni bir şey bu. Çünkü yani biliyorsunuz ben yazılarımda da şunu söyledim. Yani bir olay, bir şey, bir kıvılcım Orta Asya'da da bir Arap Baharı'na benzer bir şeyi tetikleyebilir diye.
Evet, evet.
Orta Asya'yı diye.
Okudum yazınızı.
Çünkü Arap Baharı'nda dünya kadar şey oldu biliyorsunuz ve Orta Asya'da Arap Baharı gibi bir şeyin tetiklenmesi Rusya'yı son derece rahatsız eder ve Rusya ekonomik olarak hem siyasi olarak son derece tedirgin olur ve olunca da bu Rus şeyin tabii ki Batı'nın işine gelecek bir anlamda. O açıdan tabii ki Batı bununla yakından ilgileniyor Orta Asya'daki gelişmelerle.
Evet.
Ama şurada şu var, şu anki şeylerde olayların asıl sebebi insanların 30 yıldır bekledikleri bu değişim konusunda değişimin bir türlü gelmemesine olan büyük bir hayal kırıklığı ve bunun isyanı. Yani şimdi daha önce Kazaklar ufak tefek orada burada seslerini çıkardılar ama bir şey olmadı. Nazarbayev mesela 2019'da koltuğunu bıraktı, yaşı 80'e gelmişti, koltuğunu bıraktı ve yerine kendine en yakın adamı getirdi ama dizginleri arka planda kendi tutmaya başladı. Şimdi 1990'da doğan bir Kazak şu anda 30 yaşında. 30 yaşından beri sürekli gördüğü Nazarbayev. Nazarbayev daha 85'ten beri bir şekilde devletin zirvesinde yer alan bir insan. Hani eski komünist dönemden kalan belki de tek lider Orta Asya'da ya da bütün Sovyetlerde, eski Sovyetlerde tek lider Sovyet döneminden kalan ve şimdi hala dizginleri bırakmadan elinde tutmaya devam ediyor ve yeni kuşaklar artık Nazarbayev'den ve ailesinden bıktı. Göz boyama metotlardan bıktı. Artık gerçek anlamda bir değişim istiyorlar. Hatta 2019'da Nazarbayev görevden çekildiği zaman yeni kuşakların umudu şuydu. 40 yaşlarında dil bilen, dünyayı batıda eğitim görmüş, teknolojiden anlayan yeni birinin iktidara gelmesi ve Kazakistan'ı dünya ile entegre etmesiydi. Ama bu olmadı. Nazarbayev en yakın adamını, kendi yaşındaki, kendi yaşlı akranı olan bir insanı seçti ve orada oturttu ve köklü bir değişim de olmadı. Şu anda hükümet istifa ediyor. Hükümetin istifa etmesi buradaki kalabalık için hiçbir şey ifade etmiyor.
Ya halkın gazını almak için yapıyorlar aslında.
Hatta Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'in istifa etmesi de bir şey istifa etmiyor. Burada esas Nazarbayev'den halk kurtulmak istiyor.
Evet.
Bu seferki olaylar önceki yıllardaki olaylardan daha farklı çünkü boyutları daha geniş ve insanlar artık bu somut bir şey almadan durmayacak gibi görünüyor. Şimdi Kazaklar biliyorsunuz ben şey olarak da Kazakistan'la çok içli dışlı bir insanım. Kazaklar dışarıdan çok pasif, kibar, kendi halinde insanlar olarak görünür ama bir yerde bir olay tetiklediği zaman ve o zaman bütün insanlar ayaklanabilir. Mesela biliyorsunuz 86'da Sovyetler zamanında, Sovyetlerin en güçlü olduğu zamanda kimse Orta Asya'da sesini çıkaramazken bir Rus Komünist Kazakistan Komünist Partisi birinci başkanı oldu biliyorsunuz, Gennady Kolbin. Ve bütün Kazaklar bir anda ayaklandı.
Evet, evet.
Dediler ki Kazakistan'a nasıl olur bir Rus devlet başkanı olur ya da Komünist Parti başkanı olur. Biz Rus istemiyoruz diye Moskova dışarı şeyden Gorbaçov Moskova'dan dünya kadar Kızıl Ordu askerini gönderip bastırdı. Binlerce insan öldü. Buna rağmen Kazaklar tehlikeyi göze alarak Sovyetlerin en güçlü olduğu dönemde bile onlarca şehirde ayaklanıp ve o şeyi Gennady Kolbin'i devirdiler ve ondan sonra Nazarbayev onun yerine geldi biliyorsunuz. Hani yani halk bir yere sabrı tükendiği zaman her türlü tehlikeyi göze alabiliyor. Yani Kazakların uzun süre sessiz olması onların çok pasif oldukları anlamına gelmiyor ama şimdi umutları tükendiği zaman insanlar çok farklı şeyler yapabiliyor. Şimdi zannediyorum Kazakistan'da yaşanan da o şey de bu 30 yıllık bir sabır kasesi insanların dolmuş durumda gibi görünüyor.
Esedullah Bey, az önce siz konuşurken ben de bir yandan uluslararası medyayı falan takip ediyorum. Rus Dışişleri Bakanı Lavrov yabancı güçlerin bu işi kışkırttığıyla ilgili bir tahlilde bulunuyor.
Evet.
Benim kendi okumalarımda Rusya'nın işte malumunuz Kazakistan nüfusunun üçte biri Rus. Bu sayı her geçen gün azalıyor ve bu %18, %20 bandına kadar düşüyor. Tabii ülkede bir otoriterlik olduğu için kesin bilgiye ulaşma konusunda da net bir rakam ve sayı veremiyoruz. Bu bağlamda Kazakistan'daki bu sokak gösterilerinde tamam halkın Nazarbayev'in 30 yıllık yönetimine olan bir bıkmışlığı, Nazarbayev'in damatlarının kendi arasındaki çekişmeleri, Yani ciddi bir nepotizm havası var.
Evet.
Bunu anladım. Bu bağlamda bu ilişkiler içerisinde ABD, Rusya ve Çin nerede? Siz nasıl okuyorsunuz sokak olaylarıyla ilgili?
Ben şimdi sokak olaylarının arkasında Rusya'nın olduğunu düşünmüyorum. Niye derseniz şu anki yönetim Rusya ile içli dışlı, Rusya ile ilişkileri çok çok iyi.
Hı.
Şu anki yönetimin iktidarda kalması Rusya için Rusya'nın çıkarına.
Evet.
Çünkü Rusya'ya çok yakın duruyor. Bir, ikinciden de dikkat ettiyseniz olaylar Kazak bölgelerinde patlamış durumda ve ön planda Kazaklar yer alıyor.
Evet, o da benim tezim, bu tezi çürütüyor. Evet.
Diğer etnik gruplar çok fazla yok. Mesela Rusların olduğu Ust-Kamenogorsk, Pavlodar gibi Rus nüfusun yoğun olduğu Batı ve Kuzey Kazakistan'da ayaklanmalar yok. Mesela eğer Ruslar şey yapmak isteseydi o bölgelerde önce başlardı ve o bölgelerde belki bağımsızlık talep ederdi veya da Rusya ile birleşme talebinde bulunurlardı ve Kazakistan bir tehlike oluşturdu. Ben buna mani olmazdı. Rusya'nın böyle bir şey yok. O istediği zaman bunu yapabilir. Zaten alabilir ve Kazakistan o bölgelerde aldığı zaman da Batı'nın da ya da dünyanın da yapabileceği bir şey yok. Zaten Ukrayna olayını gördünüz, Kırım olayını, diğer Gürcistan olayını gördünüz. Batı bir sürü demeç, kınama yayınladı ama hareket anlamında, eylem anlamında bir şey yapmadı. Şimdi o açıdan Rusya şu anda Kazakistan'da istikrarın korunması Rusya'nın lehine ama tabii Çin de burada Kazakistan'da içli dışlı.
Evet.
Çin'in de çok büyük yatırımları var. Kazakistan'da şu anda Pekin'den ta Londra'ya uzanan 1000 kilometrelik bir yol var, demir yolu biliyorsunuz ve bunun 2500 kilometresi Kazakistan'ın içinden geçiyor.
Evet. Evet. Evet.
Kazakistan'da düzenin bozulması Çin'in de aleyhine. Hani şu anki yönetim de Kazakistan'da çok içli dışlı, hatta Kazakistan'ın eski başbakanı mükemmel derecede Çince konuşuyor, Uygur asıllı Masimov ve Çin'le onlar irtibatları çok iyi ve Nazarbayev'in kendisini de Çin'le bir sürü ticari şeyleri var, özel ilişkileri var. O açıdan Rusya ile Çin benim nazarıma göre şey yapmaya çalışacaktır. Bu yönetimi mümkün olduğu kadar desteklemeye çalışacak ama burada Kazakistan,
Şöyle bir detay da var. Şöyle bir detay var. Malumunuz Kazakistan devlet şirketi KazMunayGaz hocam. Bu şirket aynı zamanda 2011 yılında özellikle, evet, Kazak Petrol Devlet Şirketi KazMunayGaz, bunun bir yan kuruluşu var.
evet, Çin ortaklığı. Evet,
Uzam Munay Gaz. Bunun petrol işçileri Esedullah Bey, bahsettiğim o 2011'de zam ve özlük hakları nedeniyle greve gidiyor ve bundan ötürü bir gerilim başlıyor. Batı medyası yani çok ilginçtir. İngiliz ve Amerikan manşeli yerlerde şimdi söyleyeceğim şirkete çok büyük atıflar var. Karashan Bas Munay şirketi. Şirketin tabii ismi çok bizim şey değil, konumuz değil ama şirketin arka plandaki ortakları tabii ki çok önemli.
evet,
Bu bir Kazak-Çin şirket ortaklığı. Yine bu şirket dediğim gibi 10 yıl önce de bu şirket üzerinden ciddi bir gerilim yaratıyor. Şöyle bir şey var. Yönetmen arkadaşımız bir Kazakistan haritasını getirirse Ne demek istediğimi, nereye ulaşmak istediğimi de anlamış olacaklar. Şimdi bu olayların çıktığı yerler, ya daha sonra az önce bahsetmiş olduğum şirketin faaliyetlerini gösterdiği yerler Hazar Denizi'nin kuzey bölgeleri. Doğru mudur Esedullah Bey? Yanlış söylemiyorum değil mi?
Doğru doğru. Evet.
Evet. Sizin az önce bahsetmiş olduğunuz Çin'den başlayan bu Demir İpek Yolu projesinin de demir yolu ayağının büyük bir kısmı, projenin büyük bir kısmı Kazakistan topraklarından ve her halükarda az önce bahsetmiş olduğum Hazar Denizi'nin kuzeyinden, yani Kazakistan'ın batısından geçiyor. Dolayısıyla jeostratejik açıdan bu olaylara bir ilişkilendirmeyle ilgili bir değerlendirme yapabiliyor muyuz? Yoksa hayır, tüm bu tezlerinizi bırakın, Kazakistan halkı hakikaten Nursultan Nazarbayev ve onun ailesinden nefret ediyor, gösterinin arkasında jeostratejik ve küresel anlamda bir enerji ve uluslararası ticaret anlamında bir olguyla ilgili bir nedene bağlayamayız gibi düşünür müsünüz? Siz bu olayları bu kısmına nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi olayların esas çıkış sebebi halkın bu yönetim olan tepkisi tabii ki, ama bir olay çıktığı zaman bunu yabancı güçler, dış güçler tabii ki kendi çıkarlarına kullanmaya çalışacaktır. Ama az önce dediğim gibi şu anki yönetimle hem Rusya'nın hem de Çin'in ilişkileri çok iyi.
Çok iyi.
O açıdan bu şu anki yönetimin istikrarının devam etmesi onların çıkarına, ama Orta Asya'nın karışması hem Çin'i rahatsız edeceğinden hem de Rusya'yı rahatsız edeceğinden Batı'nın işine geliyor. Avrupa'nın ve de Amerika'nın diyelim ya Batı'nın işine geliyor ve ben Batı'nın parmağı var mı yok mu bilmiyorum ama hani şey anlamında söylüyorum. Hani kimi rahatsız eder, kimin çıkarına diye baktığımız zaman çünkü hani Orta Asya'da durum karıştığı zaman Rusya'nın ticari şeyleri tehlikeye girecek, siyasi olarak ayrıca güvenlik olarak tehlikeye girecek ve Çin ekonomik sıkıntıya girecek, şeyden ulaşıma aksayacak. O açıdan şeyin Batı'yı her halükarda memnun edecektir diye düşünüyorum bu durum ve bu tabii onlar kullanmaya çalışacaklardır. Ama Çin'in ya da Rusya'nın burada ne gibi bir çıkarı var bu ortalığın karışmasından ben orada bir şey göremiyorum maalesef.